Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi, tıp dünyasında ender rastlanan bir başarıya daha imza attı. Henüz anne karnındayken boynunda solunumu tehdit eden bir tümör tespit edilen Mehmet Eymen Bebek, Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Anestezi ve Reanimasyon Uzmanı Profesör Doktor Tayfun Aydın yönetiminde Kadın Doğum, Çocuk Cerrahisi, Yenidoğan, Kulak Burun Boğaz ve Anesteziyoloji ve Reanimasyon Anabilim dallarından uzman hekimlerin oluşturduğu bir ekip tarafından gerçekleştirilen başarılı bir operasyonla sağlığına kavuştu. Anestezi ve reanimasyon uzmanı Profesör Doktor Tayfun Aydın, Mehmet Eymen bebeğin yaşadığı sorunun dünyada yedinci vaka olduğunu belirtti. Hayati risk taşıyan operasyonun başarıyla tamamlanmasının herkesi mutlu ettiğini ifade eden Aydın, eğer bu bebeği biz exit prosedürü dediğimiz işlemle almamış olsaydık, bu bebeğin yaşama şansı yoktu ifadelerini kullandı. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi, güçlü akademik kadrosu ve ileri teknolojisiyle sağlıkta fark yaratmaya devam ediyor.